Tam 8 yıldır bugünü bekliyorduk. Hytale sonunda çıktı. Peki bu oyun Minecraft'ın sonunu getirecek kadar iyi mi? Bugün haritanın en ucuna gidiyor, en korkunç zindanlarına giriyor ve oyunun sınırlarını zorluyoruz. Gördüklerinize inanamayacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Sizlerle birlikte ilk defa ben de şu anda deniyorum ve çok heyecanlıyım. Minecraft'tan sonra cidden kendi avatarımızı oluşturabileceğimiz bir menü yaratmışlar ve bu çok hoşuma gitti. Benim gözlerim mavi, o yüzden karakterimin de gözlerini mavi yaptım. Ya şöyle bir tane bandana ekledim. Böyle savaşmış da kalmış gibi <laughs> çok iyi duruyor. Karakterimiz oluştu. Gayet tatlı bir karakter yaptık. Oyunun bu arada mekanikleri falan çok tatlı. Aa, kapatıp açabiliyoruz. Güzel. Evet, F tuşuyla etkileşim veriyormuşuz ve kapı açılma animasyonlarına bakın. Oo, bu sefer tek elimize değil iki elimize yumruk atarak kırıyoruz. Aa, hepsi düştü. Tek tek yapmaktansa hepsinin bir anda yıkılması süper olmuş. Tab'a bastığımızda ise burada crafting table'ımız ve karakterimizi gerçekleştirmek için bir menümüz var. F'ye basıp alabiliyormuşuz. Tamam, bu kadar saldırgan değilmiş Minecraft gibi. Şu anda oyunda ilk defa craft'ımızı yaptık ve bir tane kılıcımız oldu. Bunu böyle koyalım. Bir tane kazma, bir tane de balta yaptım. Oo, şeyler çok iyi. Savunma yaptığımızda enerjimiz gidiyor. Yani bu demek oluyor ki savaşırken enerjimizi iyi kontrol etmemiz lazım. Yoksa ölebiliriz. Kazma mekanikleri falan çok tatlı. Biraz da odun toplayacağım. Baltayla şöyle kıralım bakalım. Abi çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı. Şimdi M'ye bastığımızda bir map'imiz var. Bizim ilk başladığımız spawn bölgemiz burası. Su testini bir yapalım bakalım. Yani gayet tatlı. Yüzüşler falan, animasyonlar çok güzel. Oo. İlk savaşımızı yapıyoruz. Tamam, bir dakika öleceğim. Dur. Bir tane deri ve etini elde ettik. Tamam, güzel. Peki canımızı doldurmak için ne yapabilirim? Minecraft'taki gibi direkt saldırma değil, hayvanların hepsi hemen saldırmaya geçiyor. Şuradan bird'den toplayacağım. Sağ tıkla yiyoruz aynı mantıkta. Aynı zamanda can veriyor. Ana, fare var. İskelete benzeyen. Tamam, öldürdük. Ne düşüyor senden? Tamam, kemik parçacıkları düştü. Şu anda çok tuhafım. Sanki Minecraft'ta ilk oynadığımız zamanlarda açardık ya. Aynı onun gibi şu anda hissediyorum. Çok güzel, böyle etrafı lootlayacak şeylerimiz var aslında. Melek ana. Bu bizim atamız anamız gibi. Şu içeri girelim. Abi şu sütunları falan alabiliyor muyuz? Ev falan inşa ederken kullanırız yani. Oo. Bunu öldürebiliyor muyum? Kaç tane et verecek acaba? Bayağı büyüktür çıkıyor. Aa, tamam. Güzel, bayağı bir et verdi aslında bize. Bura nereye gidiyor? Madene mi gidiyor? Aha. Nesin sen? Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Wow, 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 wow. Oh, gel gel, yukarı gel. Yukarı gidelim.
Öl artık. Öyle. Aa, öldü. Tamam. Ne verdi bize? Bakalım. Aa, Emerald'mış. Bu Emerald canavarı. Burada masalar falan var. Ya sonunda be. Şunu yapmak için mod kullanmamız lazımdı. Şu an otomatik olarak oturabiliyoruz. Bu çok güzelmiş. Sandık var. Sandıktan ne çıkacak? Tamam. Aa, demir. Meşale yapmak istiyorum. Şöyle 8 tane, kaç tane kaldı? Hadi yapalım. Tamam. Minecraft'ta olduğu gibi aynı anda bir elimizde meşale tutup bir elimizde de şey yapıyoruz. Şimdi şurada bir tane portalımız var. Minecraft portalından çok daha farklı bir portal. İçinden geçelim. Evet, böyle bir tane diyara geldik ama bu diyar nedir, necidir? Şurada küçük şeyler var. Sen al sal. Ha, senle ticaret yapabiliyoruz. Sen ne yapıyorsun? Bu bulduğumuz şeylerle herhalde alışveriş yapacağız. Buraya girelim. Burada ne var? Ha, yatabiliyoruz da. Ne oldu şu an? Yüksek ihtimalle şu an değil, bu topladığımız şeylerle burada bir şey yapabileceğiz. Oyun daha yapım aşamasında olduğu için. Yani şöyle söyleyeyim, oyunun ilk 3 yılında yaptıkları oyunu oynuyoruz şu anda biz. Aslında şu anda günümüzde geliştikleri değil. Oyun bu şekilde kalmayacak. Gittikçe gelişeceğine çok eminim. Şimdi bir tane maden bulmak istiyorum. Şimdi oyun akşam olacak. Aa, tamam. Bir tane maden bulduk. Aa, tamam, maden bulduk. Dur kazalım bakalım. Aa, bayağı bakır bulduk. Şu bakırları toplayalım. Bayağı bakır çıkıyor. Yüksek ihtimalle oyunun en basit şeyi bakır burada. Bir tane çalışma masası yaptım kendime. Ya böyle buraya da kurulmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok, zorundayız. Aa, ikili bıçak. Böyle büyük aletlerimiz varmış. Bir tane yay yapalım mesela. Şöyle sol tıka basılı tutup atıyoruz. Tamam. Etlerimiz var. Etlerimizi... Ha, sadece materyal eritebiliyoruz. Anladım. Aa, bize bir aynı zamanda da odun kömürü veriyor. Bak bu güzelmiş mesela. Odun kömürünü alalım. Yani en azından geri dönüşüm yapıyoruz. Tamam. Bakırdan bir tane kazma yaptık. Ben yemekleri bundan pişirebiliyoruz. Ona emin değilim ama. Şuna koyalım. Şu yemekleri pişirmek istiyorum. Tamam. 6 tanesini pişirmiş. Ne oluyor? Oo! Fare var. Aa, ne alaka be? Aa! Acayip tırsım bir anda. Tamam, ilerleyelim, madene doğru gidelim. Sen nesin be? Bize her şey et veriyor ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne kadar can verecek bize? Tamam. Çok fazla örümcek var. Oh. Oo, fena vuruyor. Oo, çok vuruyor. Çok vuruyor. Kaç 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 kaç. Çok vuruyor bunlar. Yemek yemem lazım. Bir dakika, ben buralarda yeniyim. Aa, şey düştü. Sen nesin böyle? Aa, maze var.
Oo, çok iyi. Bayağı iyi vurur ama bu sefer elimize meşale tutamıyoruz. Yani bunun çok da bir anlamı kalmıyor bu sefer. Şey fena. Aa, zehirliyor bunlar bizi. Bunlar bizi zehirlediği için böyle. Oh dur. Sakin olun. Sakin olun lan. Ulan öleceğim. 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 Öleceğim, dur. Dur. Şu an zehirleniyorum. Zehirden öleceğim. Oo, akşam olmuş. Tamam, şimdi akşam olduğuna göre acaba canavarlar doğacak mı onu merak ediyorum. Merhabalar, merhabalar. Mob yok. Peki şimdi bir tane yatağımız var. Tamam, uyuyorum. Uyuyunca sabah olacak mı? Güzel, evet. Selamlar dünya. Aa, at. At mı? Aa. Eğitebiliyor muyuz? Aa, atı sürüyorum. Atı sürüyorum. Tamam. Bu bizim atımız mı olacak peki? Aa, tepti bana. Buraya gel. Beni niye tepiyorsun ya? Puyum var. Merhaba. Ama sen de benden kaçarsan ben nasıl yemek yiyeceğim bu dünya, hayatta kalacağım burada. Buraya gelir misin? Ha, tamam. Teşekkür ederim. Yün verdin. Çok pardon inekçik. Çok pardon inekçik. Çok pardon. Kusura bakmayın. Vallahi çok açım. Yani yoksa asla ben kimseye saldırmayı sevmiyorum zaten. Buraya gel. Öleceksin. Aa, dur. Aa, koş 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 koş. O nasıl geliş lan? O nasıl bir geliş lan? Aa abi peşimi bırakır mısın? Oğlum gitsene lan. Bak Allah yarattı demem diyorum. Bak beni dinle, manyağım ben bak. Elimden bir kaza çıkacak diyorum. Niye anlamıyorsun? Oh, çok güzel et verdin. Seni bir alayım. Oh çok vurdun. Dur. Aa, bu kadar basit mi ölüyordun sen ya? Şu merdiven olsun, yukarı çıkalım. Ah, çıkıyoruz, tamam. Şimdi bunlara yukarıdan atak yapacağım. Yukarıdan saldıracağım. Bir dakika.
Merhabalar.
Ona. Eşyalarım öldüğümüz zaman eşyalarımızın %10'unu kaybediyormuşuz. Bayağı bir şey kaybettik bu arada. Öyle az buz da değil. Burayı kendi mahzenimize çevirebiliriz. Bir dakika şunları şimdi tamam, burayı güzel bir elden geçireceğim. Seni buraya koyacağım. Seni buraya koyacağım. Yatağımızı böyle koydum. Lord'u bu arada kapıya koyacağım. Direkt buraya değil. Tamam, böyle kalabilir. Sola da bir tane koyarsak güzel olur. Şimdi mecbur buranın yolunu tamamlamak zorundayım. Ama bu sistemi çok farklı. Yani Minecraft'taki gibi şey yapamıyoruz. Taşları yapayım da şöyle blok yapalım falan değil. Ya mesela ikili kılıcımız var. Bu ikili kılıç çok güzel duruyormuş gibime geldi ama. Elimizde meşale tutamıyoruz. Bu kötü. Bayağı yapılan masa var. Öğrenmek için yapmamız gerekiyor. Koyduk buraya. Bununla birlikte yeni şeyler yapabileceğiz. Tamam, bakır kılıç yaptık mesela. Evet, böyle saçma bir düzenimiz oldu.
Bunda da yemek, aa patlamış mısır falan yapabiliyoruz. O acayip şeyler yapabiliyoruz. Bu ne mesela? Bunu aslında oyunda şöyle bir şey var. Bir sürü crafting table var. Yani tek bir craft üzerinden yapmak değil de aslında her şeyin bir craft'ı var ve onun üzerinden yapmamız lazım. Siz oyunu nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara yazın. Her yerde iskeletler falan var. Böyle bunlar daha önceki hayatımızda öldüğümüz şey yerler mi? Madende ilerledikçe daha fazla şey görmeye başladık. Şu an bir dakika. Tamam ya, yavaş yavaş artık şeyi çözdüm. Böyle yani nasıl savaş mekaniği olacağını falan bayağı bir çözdüm. Cooper'la da çok fazla şey yapılıyor ama bir yere kadar. Yani bir yerden sonra artık demire ihtiyacımız var ve bir tane bile demir göremedik. Ha. Oo. Tamam, ben şimdi anladım. Yani asıl mahzenin girişini anladım. Asıl mevzu burası galiba. Ve galiba şurada ilk demirimi falan görüyorum. Galiba şu anda oyunun en tehlikeli yerlerinden bir yerdeyiz. Siz nesiniz hocam? Aa, aşağı düştü. Tamam, demirimizi bulduk. Allah'tan ilk demirimizi bulduk. Yani bu kadar yüksekten düşünce bir şey olmuyordur herhalde ya. Ne kadar can gidebilir ki? Tamam, çok gitmiyormuş yani. Yüksekten düşebiliriz. Şu bayağı afili vuran bir abiye benziyor ya. Tamam, bu öldü. Sen de böyle. Oo. Ha, bizim zırha ihtiyacımız var, zırha. Çok az ve derinlerde çıkıyor. Yani her seferin Minecraft'taki gibi değil. Her seferinde böyle bayağı bir aşağı inmemiz gerekiyor bunları bulmamız için. Bazı köylerden falan, sandıklardan çıkıyor sadece. Ben daha ne kadar aşağı inebiliriz onu merak ediyorum. Mesela Emerald falan nerede çıkacak bize? Evet, bizim zırh yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam, shield yapabiliyoruz. Bu shield bayağı işimize yarar. Şimdi kaskını yapabiliyor muyuz? Evet, bir tane kaskından yaptık. Kaskımız oldu. Tamam, bunu da craft ettim. Tamam, shield yapabiliyoruz. Yap bakalım. Oo, şu abimiz bayağı böyle kalkanlı malkanlı ya. Aşağı attık. Çok güzel. Evet, mahzen gibi acayip bir yere geldik. Aa, sağlam bir balta var burada. Fena canım gitti. Yolu o kadar kaybettim ki Minecraft'taki gibi sürekli meşale koyma olayı yok. Bunu da yapamıyorum. Artık şu anda tek çözüm yukarı doğru kazmak oldu. Yani başka hiçbir şansım yok. Böyle yukarı doğru kazacağız. Evet, galiba çıktık. Toprağı gördüm. Çıkalım artık, yeter. Oh, sonunda. Ya bunları evcilleştiremiyor muyuz? Mesela bu bizim arkadaşımız olsa ne var yani? Ve geldik. Evimize geldik. Şunu hiç yemedik. Şu yiyince ne kadar veriyor? Yiyelim bakalım.
Tamam, fena değil. Güzel veriyor. Tamam, şundan yapabiliriz kendimize. Bu arada oyunda kaçırdığım şeyler veya yanlış yaptığım şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Sizle birlikte ben de öğrenmek istiyorum. Şimdi evimin etrafını şöyle bir aydınlatacağım. Yayımızı artık güçlendirebiliriz. Tamam. Acayip arbelet falan yapabiliyormuşuz. Bu arada inanılmaz şeyler var ya. Şimdi deriye ihtiyacımız var. Deri için bir tane bundan yapmamız lazım. Tamam. Bunlar bize deri yapacak. Bir tane kazma yapabiliyorum. Oo, bayağı hızlı. Tamam. İyi ki almışız bunu. Tamam. Bir tane kılıç yapabiliyoruz. Daha sonraki bölümlerde sizlerle birlikte sıfırdan buraların hepsini yapmış olacağız. Tamamen sizce burada kalıp burayı mı büyütelim yoksa sıfırdan bir ev mi yapalım? Bunu da sizin söylemenizi istiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Tabii ki de bu oyunu Minecraft'la yarıştırmak çok yanlış olur. Çünkü Minecraft 10 yılı aşkındır hayatımızda olan bir oyun. Tabii ki de bununla yarıştıramayız. O çok farklı bir seviyede. Bu oyuna Minecraft'a benziyor demek de çok saçma olur. Sonuçta bu da işin sonucunda bir voxel oyunu. İşin sonunda aslında kendine özgün bir oyunu var. Ben oyunu dehşet buldum. Oynamak cidden çok keyif veriyor. Siz de indirmek istiyorsanız 3 paket şeklinde Hytale'ın web sitesi üzerinden satın alıp oyunu oynayabilirsiniz. Siz oyunu nasıl buldunuz ve ikinci bölümü istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Başka videolarda görüşmek üzere lordlarım. Bay bay.